Selamlar dostlar. Futbolun İzinde kanalından herkese merhaba. Bugün tarihinin en kötü sezonlarından birini geçiren, belki de bizzat en kötü sezonunu geçiren, bir sezonda tam altı teknik direktörün görevine son veren Beşiktaş'ta yeni sezondaki teknik adam adaylarını gelin birlikte yakından inceleyelim. Öncelikle bu videoda Beşiktaş'la adı geçen, görüşme olduğuna dair haberler çıkan hoca adaylarına değineceğiz. Hadi gelin başlayalım. Hansi Flick. Aslında elli dokuz yaşındaki teknik adamın Beşiktaş'la bu sezon yaşadığı ikinci dansı bu. Hasan Arat göreve gelmeden önce ve geldikten sonra verdiği vaatler doğrultusunda büyük hocalarla görüştüğüne dair haberler çıkmıştı ve Hansi Flick bunlardan bir tanesiydi. O dönem Fernando Santos gelmeden önce kapısı çalınan Hansi Flick'in sağlık problemlerinden, maddi sebeplerden ve eşinin bu işi istememesi gibi birçok sebepten Beşiktaş Hansi Flick'i takımın başına getirememişti. Haberler Fernando Santos'un kötü yönetiminin ardından yeni sezon yapılanması için sağlam bir teknik adam arayan Beşiktaş'ın yeniden Hansi Flick'le görüştüğü yönünde. Peki bu işin oluru nedir? Hansi Flick Almanya'da Hoffenheim'da hocalık kariyerinin başlangıcını yapmış ve hocalığının prime dönemini ise Bayern Münih'in başına geçerek yapmıştır. Bayern Münih liderlikte oturamadığı ve ligi kopartamadığı bir senaryoda siz kötü bir hocasınızdır. Nitekim Bayern Münih iki bin on dokuz iki bin yirmi yılında bu durumda olduğundan hocasını takımdan gönderip yerine Alman teknik adam Hansi Flick'i getirmiştir. İlk büyük takım yönetiminde iki sezon takımın başında kalan Hansi Flick, iki sezonda da Bayern Münih'i Almanya Bundesliga Ligi şampiyonu yapmış olup bunlardan daha da önemlisi Şampiyonlar Ligi kupasını müzeye götürmüştür. Bunun yanı sıra o sezon Barcelona'nın kendi evi olan Nou Camp'ta takımı Barcelona'ya sekiz gol attığından olacak ki tüm dünyaya adını duyurmuştu. Bir sonraki sezon olan iki bin yirmi iki bin yirmi bir sezonunda Bundesliga'da şampiyon olmuş olsa da Şampiyonlar Ligi çeyrek finalinde Paris Saint-Germain'e elendiği için Bayern Münih yönetimi sanki Sebatspor'a elenmişçesine sene sonu görevine son vermişti Alman teknik adamın. Hemen ardındaki sezon Almanya milli takımının başına geçen Hansi Flick, Alman milli takımının başında çıktığı yirmi beş maçta on iki galibiyet, yedi beraberlik ve altı mağlubiyetle Almanya milli takımı için nispeten kötü sonuçlar aldığı için iki bin yirmi üç yılında milli takımdan istifa etmiştir. Gelelim sadede. Ben kariyerinde Almanya milli takımı, Bayern Münih, Şampiyonlar Ligi kupası olan bir hocanın sene sonu Borussia Dortmund, Bayern Münih, Paris Saint-Germain, Liverpool ve sayısız Premier Lig takımının hocasını değiştireceğini düşündüğümde bu seçenekler arasında Beşiktaş hocası olması için Süleyman Seba'dan büyük Beşiktaşlı falan olması gerektiği kanısındayım.
Sergen Yalçın. on üç kişilik kadroyu tarihin en zor sezonlarından birinde şampiyon yapmış Beşiktaş efsanesi Sergen Yalçın. Başarılarını göz önüne aldığımızda Sergen Hoca ile alakalı söylenecek cümle tam olarak da bu. Ama gelelim bir arka plana. elli bir yaşındaki teknik adam Nuri Şahin'in görevden ayrılmasının ardından üç Ocak iki bin yirmi dörtte Antalyaspor'un başına geçti. Antalyaspor ligimizde birçok Anadolu kulübü hocasının hayalindeki kadroya sahip bir Anadolu takımı. Fakat Sergen Hoca'nın güncel olarak takımın başında çıktığı on dokuz maçta yalnızca altı galibiyeti var. Tam on üç maçta puan kaybetmiş Sergen Hoca'nın takımı. Bu ligde daha önce şampiyonluk yaşamış beş takım var şu an ligimizde. Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş, Trabzonspor, Başakşehir. Bu takımlara karşı oynadığın maçlardaki puan kayıplarına kimse bir şey demez, evet. Ama ligde çoktan beyaz bayrak çekmiş bir İstanbulspor'a puan kaybı, küme düşmemek için sancı çeken Fatih Karagümrük'ten dört gol yeme işi. Bunların yanı sıra Beşiktaş'a tarihin en zor şampiyonluklarından birini kazandıran Sergen Yalçın'ı televizyon ve dijital platformlarda sürekli yorumculuk yaparken görüyoruz ve gittiği her kulüpte, ki buna Beşiktaş da dahil, sürekli bir yıllık kontrat çabası. Benim anladığım kadarıyla Sergen Yalçın çok da teknik adam olmak isteyen birisi değil. O daha çok parayı nereye verirse orada futbolla alakalı işimi yaparım, devamına bakmam kafasında. Bunların yanında Beşiktaş'a hoca olmayacağını düşündüğüm bir sebep daha sayayım. Beşiktaş'ın şu anda futboldaki sportif tüm faaliyetlerine Feyyaz Uçar ve Samet Aybaba bakıyor. Maçlardan sonra birçok açıklamayı bu ikili yapıyor. Ben tahmin ediyorum ki hocanın yaptığı kadroya, oyuncu ilişkilerine de müdahale ediliyor. Sergen Yalçın tüm ipleri kendi elinde olmadığı bir takımda çalışma konusunda kesinlikle istekli olmayacaktır ki özellikle bu kadar kötü açıklamalar yapan, bu kadar kötü yöneten bir ikilinin yanında. Şenol Güneş. Sergen Hoca'yı anlatırken ilk cümlesinde çok başarılı olduğunu anlatmaya çalışmıştık. Şenol Hoca'yı kolay kolay bir cümleye sığdıramayız gibi duruyor. İki lig şampiyonluğu, Avrupa'da yarı finali penaltılarda kaçırmak, Şampiyonlar Ligi namağlup lider grup aşaması, Beşiktaş'a kazandırdığı futbolcular ve aklımıza gelmeyen dahası. Ha bunlara ek olarak Beşiktaş'ın bu sezon yollarını ayırdığı hocalar arasında en yüksek puan ortalamasına sahip hoca. Bu kadar başarı saymış olsak da galiba en büyük başarısı şöyle çürük bir takımda iki nokta yirmi iki puan ortalamasına sahip olması. Size şunu şöyle anlatayım. Yıldızlar Geçidi, son şampiyon Galatasaray'ın Okan hocasının puan ortalaması iki kırk iki, Şenol Hoca'nın şu sezon şu Beşiktaş'la puan ortalaması iki yirmi iki.
Gelelim bu işin kötü yanına. Bu vasat, berbat Beşiktaş kadrosu kurulurken takımın başında yine Şenol Hoca vardı. He ama bunları konuşmaya gerek yok. Çünkü Şenol Hoca'nın tıpkı Sergen Hoca'da olduğu gibi kendi eline almadığı bir takımı iki farklı kötü yöneticiyle yönetmeyeceği yönünde görüşlerim. Nuri Şahin. Çıkan haberlere göre muhtemelen Beşiktaş'ın başına gelecek hoca Nuri Şahin. Şimdi Nuri Hoca'yı detaylı bir inceleyelim. Futbolcu olarak transfer olduğu Antalyaspor'da yirmi bir yirmi iki sezonunda teknik adamlık kariyerine başladı hoca. Yaklaşık üç sezon başında kaldığı Antalyaspor'da bir nokta elli puan ortalaması var. Hatırlatmış olalım, aynı takımı, aynı ligde, hemen hemen aynı kadroyla yöneten Sergen Hoca'nın puan ortalaması bir yirmi altı. Aynı zamanda ne kadar yardımcı hocalık yapsa da şu anda görev aldığı Borussia Dortmund Şampiyonlar Ligi yarı finalinde ilk maçta Paris Saint-Germain'i bir sıfır mağlup etti ve finalin favorisi haline geldi. Kendi futbolculuk kariyeri ve teknik adamlık sürecinde Avrupa'ya, büyük maçlara çok alışık bir hoca Nuri Şahin. Nitekim Nuri Hoca'nın çalıştırdığı Antalyaspor'un son senesinde attığı gollerin maç başı ortalaması bir nokta iki, yediği gollerin maç başı ortalaması bir nokta dört. Takımı otuz sekiz haftada on iki maçta gol atamayıp yirmi altı maçta gol atmış. Tam dokuz maçta gol yemeyip tam yirmi dokuz maçta gol yemiş. Şimdi bu elimizdeki verilere bakarak bir analiz yapalım. Takımının otuz sekiz maçın yirmi altısında gol atması Nuri Hoca'nın hücumu düşündüğünün bir gerçeği. Fakat otuz sekiz maçın yirmi dokuzunda gol yemesi geri hattını çok da önemsemediğini veya mevcut kadronun defans hattının berbat olmasının bir kanıtı. İşin özeti şu. Eğer takımın başına Nuri Hoca gelecekse Beşiktaş yönetiminin sağlam bir defans hattı oluşturması şart. Çünkü malum Nuri Hoca futbolun defans kısmını çok da ciddiye almıyor gibi. Ama gol attırmayı bir şekilde bilen bir hoca Nuri Hoca. Henüz otuz beş yaşında bir teknik adam olması bir soru işareti oluştursa da modern futbolu genç hocaların daha iyi yönlendirdiğini düşünüyorum ben. Videonun sonuna gelirken unutmamanız gereken bir şeyi hatırlatacağım size. Beşiktaş, Fernando Santos'u açıklamadan önce birçok medya farklı farklı birçok isim yazdı. Sergen Yalçın, Hansi Flick, Şenol Güneş, İlhan Palut ve diğerleri. Hiçbir medya Fernando Santos'un adını yazmamıştı. Fakat Beşiktaşlı yöneticiler tıpkı Al-Musrati ve Ernest Muçi transferinde olduğu gibi hiç kimseye duyurmadan anında A plus topçu veya hoca indirebilen vasıfta yöneticiler olduğunu gösterdi. Peki sizce Beşiktaş'ın yeni hocası bu isimlerden biri mi yoksa yine ansızın açıklanan bir isim olacak? Beşiktaş'ın hocasının kim olmasını isterdiniz? Videonun altında yorumlarda buluşalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, beğenip abone olmayı unutmayın.